Dört erkek arketipi. Arketip nedir bu arada? Jung psikolojisinden geliyor. Temel güçlü ruhsal varoluş halleri arketipler. Bir erkek için kral, savaşçı, büyücü ve aşık. Şimdi kadın temelde kaosu sembolize eder ezoterik olarak. Erkek enerjide düzeni sembolize eder zaten. Bu sana yapılan bir manipülasyon olmasın. Gidersen yapamam sensiz, yanımızda durmalısın, sen olmasan biz bittik. Böyle ya da bilinçaltından bunu bu mesajı veriyor olabilirler mi sana acaba? Sen bir hikayenin kahramanısın ve senin olabileceğin en iyi erkek olman için seni zorluyor bu insanlar. Uyanmana vesile oluyorlar, gücünü sahiplenmene vesile oluyorlar. Ötekisi çünkü kurban bilincine gidiyor. Bir Japon Türkiye'de yaşadıktan sonra şunu söylüyor Türklere dair. Ya diyor, insanların evine gidiyorsun, o kadar sana kibar davranıyorlar ki her şeyi veriyorlar falan böyle, o cennetteyim sanıyorsun. Sokağa çıkıyorsun, herkes seni öldürecek gibi. Nasıl bir toplum bu diyor yani. Evet, bugün farklı bir şey yapıyorum. Eski bir danışanımı stüdyoya konuk olarak getirdim. Kendisinin çok güzel soruları var. Umarım siz de faydalanırsınız. Hoş geldin Rıdvan.
Hoş bulduk hocam. Siz de hoş geldiniz.
Eyvallah.
Hocam bir yazınızı okumuştum arketiplerle ilgili.
Okey.
Bir erkeğin savaşçı, aşık, büyücü ve kral olmasıyla ilgili. Bunu çok merak ediyorum. Bunu bize anlatabilir misiniz?
Şimdi bu dört erkek arketipi. Arketip nedir bu arada? Jung psikolojisinden geliyor. Temel güçlü ruhsal varoluş halleri arketipler. Bir erkek için kral, savaşçı, büyücü ve aşık. Bu kitap da Amerika'da bin dokuz yüz seksenlerde yazılmış. Aslında Robert Bly'ın Iron John'una dayanan bir kitap. Amerika'da ilk erkeklikle ilgili hareketlerin başlangıcı, kökleri bunlar. bin dokuz yüz altmışların sonları, yetmişler vesaire o zamanlar. Bu Robert Bly isimli şair ortaya çıkıyor ve diyor ki yani biz erkek olarak özümüzden koparıldık. İşte endüstriyel devrimle beraber babalar bizden koptu. O geçiş törenlerini unuttuk, erkekliğimizi unuttuk. Bize ne oldu? Biz bir kendimize gelelim diyor. Bir hareket başlatıyor. Sonra bu kitabı yazanlar da ondan esinlenerek bu dört arketipe işliyorlar ve çok güzel bir kitaptır. Türkçesi de var. Kral, savaşçı, büyücü ve aşık. İki farklı bakış açısı var. Bir tanesi diyor ki senin bir tanesi güçlü arketipindir, onu iyi oynamalısın bu hayatta. Ben böyle yaklaşıyordum başta konuya. Şimdi ise aslında en önemli arketipin kral olduğunu düşünüyorum. Çünkü kral toparlayıcı arketiptir. Diğer arketipler arasındaki dengeyi kurar. Şimdi bizim en çok yaşadığımız, ki benim de şahsi hikayemde en çok yaşadığımız çatışma şudur. Savaşçı arketipiyle aşık arketipi birbiriyle çatışırlar. Savaşçı arketipi nedir? Disiplinli, mücadele etmeyi seven, savaşan, kazanan bir arketip. Kimi erkekte bu çok güçlü, kimi erkekte çok zayıf. Bunların kendi gölgeleri de var bu arada. Mesela sadist veya mazoist olabilir bir savaşçı. Kendisine veya bir başkasına ızdırap çektirmeyi seven gölge arketipli bir savaşçı olabilir. Onun sağlıklı fonksiyon göstermesi önemli. Yani ne sadist ne mazoist olmadan savaşması bir erkeğin önemli. Öbür tarafta aşık var. Aşık da hayattan zevk alan, işte sanatla ilgilenen, sevişmeyi seven, kadınlarla bağ kurmayı seven arketip.
Şair, müzisyen vesaire bunların hepsi aşık arketipimizi gösteriyor. Gölge tarafları var tabii ki. Bu da kendini sağlıksız ifade edebilir. Bir tanesi iktidarsız aşık eğilimi var ama bir türlü bunu ortaya koyamıyor, kadınını açamıyor, ona güzel doyum yaşatamıyor gibi bir gölgesi var. Öteki de çok iyi doyum yaşatıyor ve bunun seksin bağımlısı olmuş. Bağımlı arketip var, bağımlı aşk arketipi var. Bunun da kendi içerisinde sağlığını ortaya koyması gerekiyor. Bir de bu iki arketip çatışıyor. Mesela hayatımda ben çok yaşadım. Bir dönem aşığı tamamen unutuyorum. Sadece kanırtıyorum, savaş, disiplin, en mükemmel erkek olacağım vesaire. Ve bir bakıyorum hani o kadınlarla bağ kuran aşık gitmiş. Tamamen sinmiş. Başka bir dönem geliyor mesela tamamen aşık ele geçiriyor. Bu sefer de savaş yok, hiç yok. Hiç mücadele yok, disiplin yok filan mesela. Zevk alemi vesaire. Şimdi bu ikisi çok dengesizlik yaratıyor bir erkekte genellikle. Ve bunların birbiriyle ilişkisinin düzenlenmesi gerekiyor. Düzenleyecek arketip de kral. Burada da tabii büyücüden de çok destek alıyor. Büyücüyü açalım. O da aslında şu: farkındalık arketipi. Bilinçli olmak, kendime dışarıdan bakabilmek, kişisel gelişimle ilgilenmek, manevi gelişimle ilgilenmek vesaire vesaire. Onun da gölgeleri var. Şu an girmiyorum çok. Ama öz olan kral. Çünkü kral diyecek ki senin yerin burası, senin yerin burası. Sen de büyücümsün, bana danışmanlık yap. Diyecek ki savaşçıya mesela. Bir kere her şeyden önce krallığını ilan etmek şu demek. Benim bir ülkem var, bir varoluşum var ve bunun sınırları belli ve bu sınırlar içerisindeki her şeyden ben sorumluyum ve düzen getirmekten de ben sorumluyum. Bu alanı düzenlemek durumundayım. Yani hayatında çok kaos varsa kralın iyi fonksiyon göstermiyor demektir. Okey, ve savaşçıya diyecek ki bu ülke cuntayla yönetilmiyor. Evet, sana çok ihtiyacım var. Savaşmalısın. Seni kapı dışarı etmek istemiyorum ama yerini bil. Sen generalsin, mareşalsin, neyse. Yöneten sen değilsin. Aşık, sana da çok ihtiyacım var. Bana hayat zevki veriyorsun, yaşama sevinci veriyorsun, ilham veriyorsun, hayattan zevk almamı sağlıyorsun ama sen de her şeyi ele geçiremezsin. Yerini bilmelisin, sınırların çizilmeli. Yani sınır çizmeye ihtiyacı var kralın. Bu birazcık yetişkin bilinciyle de alakalı. Çocuk bilinci sınır çizemez. Yani hayatımızdaki şeylere ve insanlarla olan ilişkimize, içimizdeki bir farklı veçelerin ilişkisine sınır koyabilmeliyiz. İşte o zaman krallığını güzel ilan etmiş oluyorsun. Kralın da kendi gölgeleri var tabii. Gene oraya da girmiyorum ama genel olarak dört arketip hayatımızda böyle işliyor.
Okey hocam, anladım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Erkekler olarak bu arketipleri farklı kadınlarla ilişki içerisinde mi kendimizi gözlemleyebiliyoruz? Yani farklı bir kadınla savaşçıyken karşılaştığımızda yaşamış olduğumuz ilişkinin dinamiği farklı mı oluyor? Yoksa bir kralken bir kadınla yaşadığımız ilişkinin dinamiği bir farklı mı oluyor?
Şimdi kadın temelde kaosu sembolize eder ezoterik olarak. Erkek enerjide düzeni sembolize eder zaten. Şimdi kaos illa kötü demek değil. Feministler saldırmasın bana. Kaosa da ihtiyacımız var çünkü. Kaostan da çok şey doğar. Hayat kaostan doğmuştur zaten, evren. Ama kaosun fazlası da düzensizlik, verimsizlik ve bütün kötülüklerin anası <laughs> diye giderim yani böyle. O yüzden de erkek olarak bizim düzenlemeye ihtiyacımız var. Şimdi sen önce kendinden mesulsün Rıdvan. Senin kendi hayatın bir hizaya oturmuş olmalı, bir düzene oturmuş olmalı. Ondan sonra o düzen üzerinden bir kadınla ilişkiye girdiğinde işte kral ve kraliçe olursunuz zaten. Kral ve kraliçe olursunuz. Ama sende bu temel yoksa o kadın seni gelir dağıtır gider. Kadınlar da çoğunlukla o sabitliği arıyorlar erkekte. O yoksa da zaten uğramıyor sana. Kendi gücünü sahiplenmiş bir kadın kendi gücünü sahiplenmiş bir erkek arıyor. Yani kralını arıyor özetle.
Ve sana bakıyor, odana geliyor bakıyor, hayatına bakıyor, düzenini oturtmuş musun? Yoksa bunlar seninle işi yok zaten. Ne kadar çekici olursan ol.
Bahsetmiş olduğunuz gibi hayat zaten bir kaos. Kaosun içerisinde bir erkeğe bu kadar fazla sorumluluk verilmesi erkeklere haksızlık değil mi?
Sana bu fazla mı geliyor sorumluluk olarak?
Bu benim yaşadığım dönemsel olarak bana biraz fazla gelmiş olabilir. Ama e, burada biraz anlayış ve empati gerekmiyor mu?
Kimin tarafından?
Erkeğin çevresi tarafından.
Hangi çevre? Eş mi, anne baba mı, arkadaş mı?
Aile, arkadaş, eş.
Okey, sana çok fazla yüklendiklerini mi düşünüyorsun?
Benim bu yaşamış olduğum dönem bana bunu hissettirdi.
Eğer şöyle bakabiliyorsan buradan kazançlı çıkarsın. Sen bir hikayenin kahramanısın ve senin olabileceğin en iyi erkek olman için seni zorluyor bu insanlar. Uyanmana vesile oluyorlar, gücünü sahiplenmene vesile oluyorlar. Ötekisi çünkü kurban bilincine gidiyor. Bana niye bunu yapıyorlar? Niye hayat bu kadar zor? Neden benden bu kadar çok beklentileri var? Ama olgun erkek sorumluluk alan erkektir. Okey, bu zor bir durum ama ben sorumluyum. Bunu çözmek bana kalıyor. Kasabanın reisi benim ya da ülkenin kralı benim. Bunu çözmek bana kalıyor. Evet, kahraman benim. Birinci adım bu. Sonra ne yapmam gerekiyor? Neyi değiştirmem gerekiyor kendimde? Hangi alışkanlıklarımı bırakmam gerekiyor? Kurban etmem gerekiyor? Ve hangi alışkanlıkları kazanmam gerekiyor ki olabileceğim en iyi erkek olayım? Zaten erkek gelişimi, erkeğin psikolojik, felsefi, karakter gelişimi buralardan besleniyor.
O zaman şöyle söyleyeyim. Bu kaos ortamından, bahsetmiş olduğum kaos ortamından aslında kurtulmak veya burayı düzenlemek sorun değil. Ama bunu yaparken karşı tarafı komple yıkmak ve yıkmamak, buradaki dengeyi kurmak çok zor.
Yani senin eril enerjinle karşı taraftan anladığım kadınsa onun kadın enerjisi arasında bir uyum, ahenk olmalı. Bütün düzenleme çalışmalarına rağmen o sürekli bozuyorsa o zaman belki de doğru eş değilsiniz. Yani senin de doğru eşi seçmen gerekiyor. Az önce ne söyledim? Kral olmak istiyorsan kraliçe kalitesinde bir kadını bulman gerekiyor. Onun da kral kalitesinde bir erkeği bulması gerekiyor ki bu iş yürüsün. Yoksa çok umut yok.
Anladım. Eş tarafından tamam ama aile ve arkadaşlar tarafında da durum nasıl olacak?
Okey, odadaki en akıllı insan sensen yanlış yerdesin. Yani çevreni de sen belirliyorsun. Çevrenden memnun değilsen değiştirmek senin sorumluluğunda ve gücünde. Yaşadığım çevrenin beni belirlemesi benim hoşuma gitmiyorsa bunu değiştirebilirim. Hatta değiştirmek zorundayım.
Sadece çevre değil, bunun içerisinde aile de var. Aileyi de mi değiştirmek gerekiyor?
Aileden de ayrışabilmen gerekiyor. Yani bu demek değil ki annemi babamı hayatımın sonuna kadar bir daha görmeyeceğim, onları sevmeyeceğim. Şimdi tam tersine sağlıklı ayrışamayan bir erkek bunu yaşar annesiyle babasıyla. İçten içe bir kin duyuyordur çünkü. İçten içe bir bastırılmışlık vardır ve bunu direkt şiddet olarak yansıtır ilişkiye. Yani bu illa fiziksel şiddete dön- dönmek zorunda değil ama sözlü tartışmaya dönebilir mesela. Çünkü sen aslında başka bir şey yaşamak istiyor senin ruhun. Ona izin vermiyorsun. Baktığın zaman ah, bu kadını görüyorum, annemi veya babamı, onlardan hınç almak istiyorum. Ama onların bir suçu yok ki. Senin özgürleşmeye ihtiyacın var. Ha, diyebilirsin ki hocam bana annem babam o özgürlük alanını hiç tanımadılar. Haklısındır. Eyvallah. Ama yine sen bu kadar bilinçli bir erkek olarak, bu konuları bu kadar araştıran, inceleyen bir insan olarak yine sorumluluk sende. O alandan ayrışmalısın ve yapıyorsun da bunu yavaş da olsa. Yani Sorumlu onlar değil. Şimdi şu çok önemli Rızvan. Hayatındaki her şey senin sorumluluğunsa bu iyi bir şey. Değiştirebilirsin. Ama değilse yapacağın bir şey yok. Kurbansın. Kurban olarak mı yaşamayı tercih edersin? Hayatının kahramanı olarak mı?
Aslında şöyle hocam, ben bunu değiştirmek istediğim zaman e, sevdiğim insanlar, ailem dediğim insanlar dağılma ihtimalleri çok yüksek.
Dağılma, boşanmaları, depresyona girmeleri.
Evet. Hayır. Kendi hayatları kaosa sürüklenecek. Benim eminim.
Emin misin? Bu sana yapılan bir manipülasyon olmasın. Gidersen yapamam sensiz. İşte yanımızda durmalısın. Sen olmasan biz bittik. Böyle ya da bilinçaltından bunu, bu mesajı veriyor olabilirler mi sana acaba?
Hayır, yani ben bunu matematiksel çerçeve içerisinde incelediğim zaman bunu görüyorum.
Belki gerçek değildir, hesapların yanlıştır. Konuştun mu bunu?
Evet.
Onlar ne diyor?
Ya aslında şöyle, onlar bunu kabul etmek istemiyorlar. Gücün ve dengenin bende olduğunu kabul etmek istemiyorlar.
Bu onların sorunu. Sen bunu yapmak zorundasın. Çünkü şunu düşün. otuz yıl geçti. otuz yıl sonra ölecekler zaten onlar. Muhtemelen Allah ömür versin ama senin hayatın otuz yıl boyunca aynı yerde kalacak. Bunun sorumlusu kimdi diye sorduğunda o zaman onlar olmadığını göreceksin. Buna sen karar verdin. Gene söylüyorum. Anneni, babanı veya sevdiklerini koparmak, yani tamamen bir daha görmeyeceksin diye bir şey yok. Sen o alanda durdukça onlar da seni o alanda tutmak istiyorlar. Sen gittiğinde kendi başlarına mücadele etmek, hayatta kalmak durumunda kalacaklar ve sen bu arada geciktirdikçe de bu senaryoyu zora sokuyorsun. Çünkü onların da yaşı gittikçe geçiyor. Sana biraz acı bir şey söyleyeceğim. on yıl önce yapsaydın bu ayrışmayı çoktan kendi kimliğini ortaya koymuş olacaktın. Gücünü kazanmış olacaktın. Belki eşin çocuğun olacaktı. Onlar da bu zorluktan geçtikten sonra kabulleneceklerdi, bir şekilde güçleneceklerdi. Sen şimdi artık geri dönebilirsin. Onlara belirli çocuğun artık büyüdü çünkü ve onların yaşlılıklarıyla ilgilenebilirsin. Ama sen bunu geciktirdikçe kendi ihtiyaçlarını öteliyorsun. Senin olman gereken, yaşaman gereken hayatı öteliyorsun sürekli olarak. Ve öyle böyle değil. On yıllarca öteliyorsun. Ömür geçiyor böyle. Görüyor musun ne kadar büyük bir şey olduğunu?
Kesinlikle, yani bu yapılan fedakarlığa karşılık finalde muhtemelen alacağım cevap şu olacak: yapmasaydım.
Evet, sen seçtin diyecekler değil mi? Doğru. Bravo.
Aslında bir yerde zincirleri kırmak gerekiyor.
Senin durumunda bütün zincirleri acilen kırmak gerekiyor. Orada dibinde ayı bağırıyor. Yani gerçekten bu senin için çok büyük bir konu. Seni tanıdığım için söylüyorum. Ve bu bu arada Türk insanında çok yaygın bir konu. Bu arada şunu da söyleyeyim. Testosteronum neden düşük benim? Özerkliğim yok çünkü. Testosteron prefrontal korteksi besliyor. Yani ben hayatımın kontrolü benim elimde. Doğru kararlar alıyorum. Özgürüm, liderim. Testosteron bu demek. Ben sürekli ailemin alanı içerisindeysem bunların hiçbirini yapamıyorum. Dolayısıyla beynim de gelişmiyor. Yani karakterim de gelişmiyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden risk almak zorundasın. En büyük risk, risk almamak. Bu hayat böyle giderse kurbağa deneyi vardır. Suyu koyarlar, suyu yavaş yavaş ısıtırlar, kurbağa çıkmaz oradan. Sonuçta haşlanır, ölür gider. Kurbağayı direkt sıcak suya koysan durmaz orada. Yavaş yavaş bunu yaratıyorsun hayatında. Görebiliyor musun ne kadar acı verici bir şey olduğunu, bir felaket olduğunu?
Hayatım için geçerli değil. Ben hayatımın her alanında kendim kontrol ediyorum. Kendi yaşamımı ve kendi işimi kontrol ediyorum. Ben buradan ayrıldığımda gücümle birlikte ayrılacağım için onlar çok güçsüz kalacaklar.
İşte bu senin korkun.
Evet.
Bu korkuyla yüzleşmelisin. Hayatta en çok korktuğun şey neyse onunla yüzleşmelisin. O korkuya bodozlama dalmalısın ki aşasın o korkuyu. Çünkü korktuğun şey aslında o kadar da korktuğun gibi olmuyor hiçbir zaman.
Sevdiklerimin üzülmesini istememek.
Şimdi benim çok sevdiğim bir ustam şey derdi. İngilizce'de çok benziyor bu iki kelime. Conscience ve consciousness. Yani biri vicdan, biri bilinç demek. Ve bunlar zıttır. Yani bir yerde vicdan güçlüyse bilinç yoktur. Bilinç güçlüyse vicdanı elimine edebilir. Yani vicdanı bypass edebilirsin. Şimdi senin burada vicdanın o kadar güçlü ki onlara bir şey olacak. Ben gidersem ne olacaklar? Dağılacaklar. O vicdan senin bilincini kapatıyor ve doğru karar almanı engelliyor. O yüzden sana önerim şu. Stoik bir meditasyon. Olabilecek en kötü senaryoyu canlandır. Hatta istiyorsan burada yapalım. Sen gittiğinde, bütün gücünü alıp gittiğinde az önce anlattığın gibi onların başına gelebilecek en kötü şeyler nelerdir?
Hayat kaliteleri inanılmaz derecede düşecek.
Sonra
Bazıları bu psikolojiyi kaldıramayabilir.
ve ne olur? En kötü ne olur? Gerçekten en cehennemi olay ne olabilir buradan? Çıkacak olan ne olabilir?
Aralarından bir iki tanesi intihar edebilir.
Bu senaryoya odaklan. Bunu az önce yaptığın gibi bu çekimden sonra da bunu düzenli olarak her gün yap. O senaryoyu gözünün önüne getir. Bu demek değil ki bunu yaratıyorsun. Çekim yasası falan sakın buraya girme. Negatif imgelem denir buna. Olabilecek en kötü şey. Yani şeytanın avukatıyla konuşmak gibi bir şey bu. Bunu düzenli yaptığında aslında bu ihtimalin o kadar da güçlü olmadığını görebilirsin mesela. Tabii bunu takip edelim senin de. Bakalım ne oluyor. Şunu da düşünmelisin. Okey, olabilecek en kötü şey bu. Aralarından birkaç tanesinin intihar etme eğilimi var. Peki sen bütün gücünü çekip alıp gittiğinde, kendini beslediğinde bu güçle ve kendi hayatını yarattığında daha güçlü olacak mısın?
Kesinlikle.
Bu güçle o insanlara dışarıdan destek verebilir misin? O noktaya gitmesini engelleyebilir misin?
Engelleyebilirim ama o ilk şokta kendi ayakları üstünde biraz durabilirseler.
İnsanlar senin sandığından daha güçlüler. Zorlukla baş başa kaldığımızda çoğumuz çok büyük bir patolojimiz, çok büyük bir travmamız yoksa sağlıklı tepki veririz. Yani sorumluluk almayı ve güçlenmeyi seçeriz. İntihar etmeyi seçmeyiz. Yoksa intihar oranları inanılmaz yüksek olurdu. Yani herkes sürekli bunları yaşıyor. Anlattığın durumlar, sıkıntılar çok insanın çok sayıda başına geliyor. Ve hayatta kalamam dediğimiz durumlarda hayatta kalmayı öğreniyoruz.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bir erkek en kötü senaryoda bile pozitif kalabilmeli.
Söyleyebilirsin ama gücünü sahiplenmelisin ve şuraya çok dikkat et. Bu korku seni bir manipüle ediyor olabilir mi acaba? Sonuçta ne oluyor? Sen hala onların alanında kalıyorsun ve senden besleniyorlar. Ve dolayısıyla da öyle bir dinamik oluşuyor ki sen gittiğinde o intihar edecek algısı yaratılıyor. O derecede bir bağımlılık var demek ki. Sen gittiğinde o intihar edecek. Bu kadar güçsüz o kişi. Sen de buna inanıyorsun. Ama dinamiğin kendisi bunu yaratıyor. Çünkü sen geri çekildiğinde biraz belki bunu aşamalı olarak yapabilirsin. Ki galiba biraz böyle yapıyorsun.
Evet.
Aşamalı olarak çekildiğinde görürsün. Aa bak biraz çekildim, hala ayakta. Biraz daha çekildim, hala ayakta. Yani alıştıra alıştıra da yapabilirsin bunu.
Hocam şöyle şeyi anlıyorum. Yani Rıdvan'ın durumunu anlıyorum. Her erkeğin de düştüğü bir yandan bir durum ya bu.
Okey.
E çünkü çocukluktan bize bir bağ kurma öğretiliyor ve bu bağ da yine aileye kurduğumuz ilk bağlardan biri. Ya bunu kesmek gibi geliyor diğer taraftan. Biraz alışkanlığımızı bozmak gibi geliyor bu. Gerçekten benim de çok zorlandığım durumlardan biri. Zannediyorum ki bütün erkeklerin zorlandığı durum.
Türk toplumunda bu çok yaygın. Çünkü Türk aile sisteminde bu var. Aman çocuğuma bir şey olmasın. Aman Gözü kaşı çıkmasın, düşmesin, kalkmasın. Yani o kadar aşırı bir kontrol var ki bu çocuğun gücünü ve sağlığını negatif etkiliyor. Bunu görebilmesi gerekiyor. Sen baba olmayı da düşünüyorsun. Çocuğuna bakarken bu açıdan bakmanı öneririm mesela. Benim hikayem şu. Benim eşim Ukraynalı ve onlar çok daha farklı yetiştiriyorlar. Yani bırak çocuk önemli değil. Yani anne bunu yapıyor düşün. Ben erkek olarak, baba olarak ne oluyoruz falan oluyorum. Türk olduğum için <laughs> sonuçta. Ama bir süre sonra fark ettim ki aslında onlar da haklılar bir noktada. Çünkü bunu sen çok fazla koruduğun zaman öğrenmiyor ve asıl tehlike orada. Yani nasıl sorunla başa çıkacağını bilmiyor. O parkta o oyuncaklar oynarken nasıl düşmeyeceğini öğretmiyorsun sen çocuğa. Onu sürekli alarak oradan. Hayatı boyunca onunla kalamaz. Ve bu fazla bağ, kopmama vesaire ayrışmama Doğu kültürlerinde biraz daha farklı. Sadece Türk demeyeyim ama Doğu derken uzak Doğu değil mesela. Onlar da süperler. Çok iyiler bence bu konuda. Hem seviyorlar hem bağ kuruyorlar hem de çocuk yapsın karatesini. Ne yaparsa yapsın, sorumluluğu öğrensin mesela. Bizde biraz bu artık nasıl bir sosyal travmadan <laughs> geliyorsa bunu bilmiyorum. Aile vesaire sormak lazım. Hani biz bırakmıyoruz. O bırakabilmek çok değerli. Bırak hayatı yaşasın. Yani o riski almalıyız ebeveyn olarak. Annem babam bana bunu vermiyorsa ben bunu talep etmeliyim ve yaşatmalıyım kendime. Çünkü asıl risk burada. Hayatı yaşamamak kadar büyük bir risk yok. Çünkü sonuçta hepimiz çıkacağız bu hayattan, değil mi? Yani sonunda bir ölüm var. Hani na- nasıl olsa bitecek bu hayat. Hani bunu yaşayabildiğin kadar yaşa.
Şöyle bir durum yok mu hocam ya? Yani çocuğum aman düşmesin, el bebek gül bebek büyütüyoruz ama o erkek çocuk birisinin kafasını yardığında da erkek çocuktur yapardır. Birisinin canı yaktığında da erkek çocuk yapar diyoruz bir yandan. Bu bir ikiyüzlülük değil mi ya?
E, sağlıksız bir model, evet. Yani hiç önerdiğimiz bir şey değil tabii ki. Burada ikiyüzlülük var, güzel tanımladın. Bir Japon Türkiye'de yaşadıktan sonra şunu söylüyor Türklere dair. Ya diyor, insanların evine gidiyorsun, o kadar sana kibar davranıyorlar ki her şeyi veriyorlar falan böyle, o cennetteyim sanıyorsun. Sokağa çıkıyorsun, herkes seni öldürecek gibi. Nasıl bir toplum bu diyor yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok teşekkürler geldiğin için, soruların için. Demek istediğin var mı?
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Güzeldi. Eyvallah.